Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kendime ifşa alıyorum. İfşa alıyorum arkadaşlar. İfşa alıyorum bak. Bugün ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Yanımda kuzenim var. Bir de kardeşim var arkadaşlar. Görürsünüz parmağı şöyle yapıyor. Bu arada böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir diyalogumuz var. Yanımda kardeşim var. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yapıyor biliyorsun zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Ya tüküreceğim ha. Neyse o zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada bu tip benim.
<laughs> Abi kendini ifşa eden insanı daha hayatımda hiç görmemiştim.
Abi.
Ve kuzenimden görüyorum yani.
Malım ben.
İşte yani.
Bugün arkadaşlar tipimi görüyorsunuz ve buradaki eski evimiz bu arada.
Anlatamam.
Videomuzu...
Ay maşallah.
Konuş artık konuş.
Abi tipimi görünce psikolojim bozuldu ya. O zaman hemen videomuza geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video çekeceğiz ama bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü kart var arkadaşlar.
Şey.
Arkadaşlar
Elini indir, hareket yapma.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kart abi bakamayacağım.
Tipiniz bakamayacak.
Tık tık.
Leon.
Bakalım ne çıktı.
Go Nika.
Abi Leon çıktı abi. Abi
Böyle böyle bir <laughs> daha yaparsan sen döverim.
böyle bir şey olmaz ya. Abi bak bak.
Lan caz yapma.
Arkadaşlar nasıl bir kafayla çekmişim onu bile bilemiyorum.
Bunu hemen buraya koyalım.
Abi
Diyoruz.
Evet.
aç artık aç.
Aç artık, aç.
Aç artık.
Aç aynı videodayız.
Lafla çıkabilir yani güvenem.
Hadi ya açılmıyor.
Ye.
Aç artık.
Yeter ulan iyi.
Tablet renzin ha.
Abi bir şey değil mi? Buna da bakamayacağım.
Abi kalite çok kötü ya vallahi. Ya yeter.
Bakalım ne çıktı ben göreceğim. Abi böyle bir şey olmaz. Abi Spike.
Tipe bak.
Kardeşim ortadaki Spike değil mi? Onu şimdi hafifçe yırt. Yırt ve
Ah! Abi iki üstüne efsanevi çıktı.
iki üstüne efsanevi çıktı kardeşim bir.
Abi ciddi olamazsın ya.
Neyse. Cidden ciddiye almış.
Abi Spike. Abi çüş
Arkadaşlar.
Abi çıkar çıkar ne bu kadar ya?
diyorum, başka bir şey demiyorum ya.
Abi bu ne ya?
Allah Allah.
Vallahi çok abartmışım videonun şeyinde.
Arkadaşlar şimdi üçüncü efsanevi de.
Abi küçükken ne kadar...
Bakalım efsanevi çıkacak mı?
Malmışım ya. Vallahi malmışım.
Çıkacağını sanmıyorum. Arkadaşlar öyle iki tane efsanevi çıkarttım. Maalesef oranın düştü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Oranım düştü.
Oranın düştü.
Oran düştü benim.
Nita.
Nita.
İkisine bakamıyorum. Bakayım mı?
Eski kol.
Bu süper sesleri görünce oranı düşürmek zorunda kaldım önce.
Ay eski koltuk.
<laughs>
Colt çıktı arkadaşlar. Colt'un bir ilk skin'i normal hali ve birinci skin.
İlk sikine.
Terbiyesizlik yapma ya.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Böyle bir şey olmaz ya.
Bak ben dedim.
Sen bu dedi.
Yani oranın düştü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bakalım.
Lan yeter yeter.
Tık.
Arkadaşlar Daryl'ı görüyorsunuz. Dari yazmışlar. Dari, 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 Damber, Dari, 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 Dari.
Dari.
Abi. Bir de Crow çıkıyormuş.
Abi ya bu. O zaman benim de ne var sen benimle iş aşı mı yapmışlar, ne yapmışlar ya?
Kafamı
Arkadaşlar videomda gördüğünüz gibi Crow çıktı arkadaşlar. Ben tam bir Crow hayranıyım arkadaşlar.
arkadaşlar ne diyor bak. Ben tam bir Crow arayayım arkadaşlar. Oraya hemen bir arka elmas koyuyoruz.
Ne Crow ama yani herkesin şeyi başka.
Konuş artık, konuş, konuş artık.
Açayım mı?
Kardeşim bir konuşmayı öğren de gel.
Konuş artık.
Vallahi kafanı var ya. Şeklini şemalini
White J's, white Porsche, white.
El Primo ama
El Primo baksana, vay be.
Ama my
bul.
Ay eski El Primo.
Vay be.
olduz lan biz.
Abi bu Anka Crow var arkadaşlar. Anka Crow'un skinini almış yani bu arkadaşlar.
Bak, bak.
Bak.
Niye küfür ediyorsun lan?
Arkadaşlar
Niye küfür
<laughs>
Jesse,
ediyorsun?
Bak.
Sikini
Terbiyesiz adam.
Bull ve El Primo
diyor ya.
Terbiyesiz adam.
bunlar çıktı arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Açılmıyor arkadaşlar. <laughs> Zıkkım.
Ne çıktı? Tık tık.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Aha.
Abi.
Lan Mortis çıktı. Frank çıktı. Ricochet çıktı arkadaşlar. Yine güzel.
Ha, sok sok gözümüze sok.
Evet.
Hangi kafayla çekmiş? Bir daha söylüyorum onu.
Evet, arada hatırlatayım. Arkadaşlar 2 saniyenizi, 3 saniyenizi ayırın.
Arkadan araba sesleri.
Kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayınız.
Tamam.
Güzel yorum da yazmayı unutmayınız arkadaşlar.
Tamam tamam, sensin sensin. Sen geç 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 hadi geç.
Bak bunu söyleyeyim benim, şimdi söyleyeyim.
Tamam güzel.
Arkadaşlar bu arada gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Şu anda bu videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar izlediğiniz video belki 10 dakika, belki 10 dakikadan daha az olabilir. Ama ben o video için en az 1 saatimi harcıyorum arkadaşlar. 1 saat 2 saat.
Türkçe ya, Türkçe ya. 30 yıldır konuştuğum dil ya.
Dediğim gibi 1 saat 2 saatimi harcıyorum. Siz de 1 saniye, sadece 1 saniye 2 saniyede abone olup like atabilirsiniz. Allah'a emanet, devam edelim videomuza. Arkadaşlar 1000 abone olduğum zaman bir kişiye 50 liralık Google Play kodu, 2000 abone olduğum zaman hesabımı size vereceğim arkadaşlar. O yüzden bence abone olmayı unutmayın. Devam edelim.
Abi bir de sen de çıkıyormuş. Abi sen de çıkmaz çünkü ikinci.
Arkadaşlar şu tipi gördünüz mü? Kafaya bak.
Nasıl evrim geçirmişsin ya, vay be.
Abi bir de sen de çıkıyormuş. Abi sen de çıkmaz çünkü ikinci seri daha yeni çıktı.
Saça bak. Keltoy.
Ay.
Açıyorum. 3, 2, 1, tık.
Tık tık tık.
Tık. Ne çıktı?
Abi.
Aa, bu ne abi?
Tara.
Tara.
Shelly.
Shelly.
Bul.
Spike. Zıkkım.
Bul mu?
Abi
Ne o?
Abi çüş ya.
helal olsun yani bana ha. Yani böyle şans
Helal olsun ya.
Oo.
kimse de yok. Bu ne ya?
Bu ne abi?
<laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Abi ya efsane bir şey oldu şu an yani.
Lan mal, ilk açtığın kartta zaten Spike çıktı. Sen niye böyle yapıyorsun, ben anlamıyorum. Ananı avradını. Arkadaşlar kelebek var, bir saniye.
Anam.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şurada bir tane kelebek var. Arkadaşlar ne güzel. Elimize kondu, aynı bizim maviş gibi.
Çok güzel ya.
Ay, gelmiyor.
Ölmüş mü bu, ne yapmış ya?
Ölmemiş. Yok yaşıyor.
Bak hayır, ananı sevdiriyor, bir şey de yapmıyor. Lan besliyorsunuz mu lan bunu?
Zaten ya.
Ay ananı avradını. Arkadaşlar o zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence beğenmeyin arkadaşlar, çünkü bu videonun artık devamını gelmesini istemiyorum. 25 like falan gelirse videonun devamı tabii ki de gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala like atmadıysanız abone olup like atmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.